Atatürk yaşamı boyunca tüm sevdiklerine hangi yaşta olursa olsun çocuk diye hitap ederdi. Onun sözlüğünde çocuk sevgi demekti. Onun çocuğu yoktu ama içinde bitip tükenmeyen bir çocuk sevgisi vardı. Atatürk çocukların riyakarlık bilmeden bütün istek ve arzularını içlerinden geldiği gibi açıklamalarından çok hoşlanırdı. Son yıllarını da çok sevdiği bir çocukla geçirdi. Ülkü Atatürk'ün çocuk sevgisinin bir simgesi oldu. Onun açık mavi gözleri her yerde çocukları arardı. Çağdaş ve mutlu Türkiye'yi çocuklarda görür ve çocuklarda bulurdu. Tüm yurt gezilerinde çocuklara sevgiyle yaklaşır, onlarla uzun uzun konuşurdu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı anısına Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bölüm öğretmenleri olarak küçük bir hikaye dinletisi hazırladık. Vedat Demirci'nin anılarından öğrenildiğine göre Atatürk bir gün çocuk balosuna gider. Ortalıkta bir şaşkınlık havası doğar ve küçük bir oğlan çocuğu salonun orta yerinde kalıverir. Bu yavru hayranlıkla bir süre Atatürk'e baktıktan sonra "Atatürk'üm, seni öpmek istiyorum" der. Ortalığa bir sessizlik dalgası yayılır. Bu derin sessizliği Atatürk'ün sesi bozar. "Öyleyse gel öp" der. Çocuk koşarak Atatürk'ün boynuna sarılır. O sırada diğer çocuklar da "Biz de, biz de" diye bağırırlar. Böylece tüm çocuklar atayı doya doya öperler. Bu görüntü çoğu kişiyi ağlatır, Büyük Atatürk'ü de. Evet, Türk çocuklarının bu engin sevgisi için ağlar Atatürk, hem de sevinç gözyaşlarını dökerek. O gün çevresindekilere dönüp övünçle "İşte benim kuşaklarım" der.
İki kardeş okul dönüşü annelerinden izin alarak sık sık Atatürk Köşkü'nün etrafında gezinip dururlarmış. O gün okulda öğretmeni Ayşe'ye yurdumuzun düşmanlardan kurtarılması için atanın emrinde milletçe neler yapıldığını anlatır. Öğretmeninin anlattıklarından etkilenen Ayşe o gün de kardeşi İsmet'i yanına alarak her zaman olduğu gibi belki Atatürk'ü görürüz diye köşkün yolunu tutar. Aynı gün köşkün bahçesinde yaveri ve arkadaşlarıyla gezinti yapmakta olan Atatürk, Ayşe ile kardeşinin köşkü seyrettiklerini görünce yanlarına yaklaşır.
Adın ne senin yavrum diye sorar. Kız çocuğu Ayşe diye cevap verir. Atatürk diğer çocuğa dönerek senin adın ne yavrum diye sorar. Çocuk İsmet diye cevap verir. Niçin burada dolaşıyorsunuz? Sizi görmek istedik efendim derler. Peki ben kimim? Beni niçin görmek istediniz? İki kardeş birazdan şu cevabı verir. Gazi Mustafa Kemal Paşa'sınız. Atatürk ve yanındakiler gülümser. Benzettiniz çocuklar, ben gazi değilim. Yine iki kardeş bir ağızdan siz gazisiniz der. Atatürk bunun üzerine peki nereden bildiniz diye sorar. Çocuklar aynı ağızdan gür bir sesle çünkü size hiç kimse benzemez. Çocuklara okula gidip gitmediklerini soran Atatürk, Ayşe'ye ne olmak istediğini sorar. Ayşe, öğretmen olmak istiyorum efendim der. Öğretmenler yurtlarına yararlı insanlardır. Biz her şeyi öğretmenlerimizden öğreniriz. Sizi de öğretmenimiz tanıttı bize der. Atatürk bunun üzerine İsmet'e dönerek ne olmak istediğini sorar ve şu cevabı alır. Asker olacağım. Çünkü sizi çok seviyorum. Yurduna saldıran düşmanın kafasını kıracağım. Atatürk iki kardeşi bağrına basarak severken yanındaki arkadaşlarına döner ve şu sözleri söyler. Evet, milletin bağrından tertemiz bir nesil yetişiyor. Eserimizi bunlara gözümüz arkada kalmadan bırakabileceğiz. Şimdi çok huzurluyum derken gözleri yaşlarla dolar.
Atatürk bir ilkokula gitmiştir. Her zaman olduğu gibi bütün çocuklar Atatürk'ün etrafını sarar ve hepsi sevinç içinde onu alkışlar. İçlerinden sadece küçük bir çocuk kenara çekilmiş ve ilgisiz gibi durmaktadır. Bu durum Atatürk'ün gözünden kaçmaz ve çocuğu yanına çağırır. "Çocuğum, neden durgunsun? Bir derdin mi var? Hasta mısın?" diye sorar. Çocuk cevap verir. "Bir şeyim yok efendim." Sonra arkasını döner ve gözlerinden akan yaşları gizlice siler. Atatürk bunun üzerine, "Niçin ağlıyorsun yavrum? Sen ağlayınca ben üzülüyorum" der. Küçük çocuk o vakit yaşlı gözlerini Atatürk'e çevirir ve "Atam, seni böyle yakından görmek istedik. Geldin, gördük, sevindik. Ama artık sıramızı savdık. Bir daha seni ne vakit göreceğiz? Ona ağlıyorum." Atatürk o vakit bütün çocuklara bakarak, "Beni her vakit görmek isterseniz aynaya bakın. Siz Türk çocukları benim birer parçamsınız, ben de sizin" der.
Baba Hafız Mustafa İzzet Bey, Abdülhamit döneminin sürgünlerinden biriydi. Bu sürgünle Bursa'ya yerleşen Mustafa İzzet Bey ve eşi Hayriye Hanım'ın burada doğan kızları Sabiha, erken yaşta anne ve babasını kaybetti. Abisi Neşet'in büyüttüğü Sabiha, büyük insan dediği Atatürk'ün 1924'teki Bursa ziyaretinde yanına yaklaşmak istese de kalabalıkta bu amacına ulaşamamıştı. Sabiha hemen ertesi yıl yeniden Bursa'yı ziyaret eden Atatürk'ün yanına nasıl yaklaşabileceğini düşünürken Atanın Hünkar Köşkü'nde kalacağını öğrenir. Hünkar Köşkü ile Küçük Sabiha'nın evinin arası çok yakındır. Bunu fırsat bilen Sabiha protokol falan dinlemeksizin köşkün bahçesine dalmaya çalışır. Bu sırada diğer manevi kızları olan Zehra ve Rukiye ile bahçede dolaşan Atatürk, korumaların müdahale ettiği Sabiha'ya izin verilmesini ister. Korumalardan kurtulan küçük kız soluğu Atatürk'ün yanında alır almasına ama nutku tutulmuştur adeta. Heyecandan dilini çözemeyen Sabiha'ya Atatürk yardım eder. Ne için beni görmek istedin? Atanın sorduğu soruyla okumak için yatılı okulda kalmak istediğini dile getiren Sabiha hiç beklemediği bir soruyla karşılaşır. Çünkü Atatürk ona evladı olmak isteyip istemediğini sorar. Bu konuda tek başına cevap veremeyeceğini, abisine de danışması gerektiğini belirten küçük kızın heyecanına ortak olan Atatürk, abi Neşet'in yanına çağırmasını ister ve Sabiha'yı yeniden görmek istediğini dile getirir. O Sabiha büyür ve ard arda aldığı eğitimlerle Tunceli operasyonu da dahil olmak üzere birçok harekat ve tatbikatta katılarak koca bir ulusun gururu olan dünyanın ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen olur. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Kızlar, çocuklar.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var.